Allah.
Aman aman.
Can, can. Ya Allah, yahu.
Bu dert
Haber ver ya Musa.
meyhanesinde kimi gördüm, şaduman olmuş, aman aman aman. Belayı ekber oldur kim, beladan kim eman bulmuş, aman aman aman.
Gelsin olsun.
Aman aman. Hüner bir ibret almaktır, hüner irfanı bulmaktır. Hüner hakka kul olmaktır. Bu gaflet alemi almış, aman aman aman.
Ya.
Aman aman aman.
Yahu.
Muhammed lütfü ya lütfet, aman ey Halik-i alem. Belayı ekber oldu kim, özünü gaflete salmış, aman aman aman. Aman aman aman. Sen Mevlayı sevende Mevla seni sevmez mi? Rızasına erende rızasını vermez mi? Rızasına erende rızasını vermez mi? Sen kapısında canlar feda eylersen, emrince hizmet kılsan, Allah ecri vermez mi?
Hey!
Emrince hizmet kılsan, Allah ecri vermez mi? Var ise var eyle, Kur'an yolunda gider, yarine yaran olsa, yarın yaren olmaz mı? Yarine yaran olsa, Yarın yaver olmaz mı? Canı cana dilince, canı cana dilince, yar elersen yolunda, yerden derman vermez mi? Yar elersen yolunda, derde derman vermez mi? Lütfiye yâri gözle, canı gönülden sızla. Lütfiye yâri gözle, canı gönülden sızla. Dergaha dön de yüzün, duan kabul olmaz mı? Dergaha dön de yüzün, duan kabul olmaz mı?